Menekşe, hazır mı benim kadın budu köftelerim?
Neredeyse hazır. Kıyafet de tamam.
Hı?
Köfteler çok güzel olmuş Sevinç Hanım. Mis gibi koktu. Ama bir işe yaramayacak, farkındasınız değil mi?
Hiç belli olmaz. İnsan bazen seni bile şaşırtacak kadar anlayışlı bir eş olabilir. Yeter ki doğru yöntemle yaklaş.
Aman Sevinç Hanım dikkat edin. Artık koca dövmeye hapis cezası var.
Menekşe. <clears throat> İhsan, Antalya'da yardımsever derneklerinin katılacağı bir konferans yapılacak. Bizim derneği temsil etmek üzere seçilmiş bulunuyorum. Gitmek zorundayım, başının çaresine bak. Hmm. Yok yok, olmadı. İhsancığım, canım. Bir bakalım ne oldu. Eh, bir tanecik karıcığını, bir taneciğini Antalya'da derneği temsil etmek üzere görevlendirdiler. Ya ama bir hafta yanında olamayacağım. Kızmazsın değil mi? Hmm, canım.
Sevinç Hanım biraz daha abartırsanız mumlar eriyecek.
Of, ne yapacağım ben?
Ben sizin yerinizde olsam Antalya'ya gidip telefon açarım. Karşıya geçmek için bindiğim şehir hatları vapuru kaçırdılar derim.
Hayatta inanmaz. Eh, belki de inanır. Yok yok hayır, inanmaz. Menekşe ne yapacağım? Of, nasıl söyleyeceğim ben bunu İhsan'a?
Neyi bir tanem?
Ah, ay, İhsan sen buradasın.
Burada olduğumun farkındayım bir tanem. Senin yanında her zaman olmam gereken yerde. Sen ne söyleyecektin bana?
Ee, İhsan şey... İhsan, seni ne kadar çok özlediğimi söyleyeceğim.
Ah canım benim, ben de seni çok özledim.
Ama ben seni, seni beni özlediğinden çok daha fazla özledim.
Hayır efendim, ben daha çok özledim bir kere.
Hayır ben, hayır ben.
Hayır ben. Ya ben, ben, ben. <laughs> Bak ne aldım sana.
Ah ne bunlar İhsan?
Gül, bu evi benim için yaşanılır kılan o biricik insana.
Ay ne zahmet ettiniz canım.
Hadi oradan be, sana değil. Biricik sevincime.
Ah ne kadar incesin İhsan. Ama neden?
Çünkü sen eşi bulunmaz bir insansın. Benim biricik sevincimsin sen.
İhsan sen bir tanesin.
Asıl sen bir tanesin. Menekşe, işe yara, şunları suya koy hadi canım.
Ah ne kadar da güzel kokuyor.
Bir koku var ama çiçeklerden gelmediği kesin.
Koku dedin de bir tanem. Ben yemek kokusu mu alıyorum?
Senin en sevdiğin yemeği yaptım. Kadın budu köfte.
Kodum budu gökte o benim canım neler de yapmış bana. O mis gibi kokuyor. Senin yaptığın belli zaten. Menekşe yapsa ev duman altı olmuştu şimdi.
İhsan, çok yorgun görünüyorsun.
Canım.
Böyle otur, ben sana içecek bir şeyler getir.
Olur mu bir tanem, asıl sen otur. Sen yorgunsun, bütün gün çalıştın, benim için yemekler pişirdin. Ben sana bir içki getiriyorum şimdi.
Ne kadar düşüncelisin İhsan.
Olur mu bir tanem, asıl sen düşüncelisin. Bütün gün yemekler pişirdin, kendini benim için helak ettin sen.
Ama sen de bütün gün koşturuyorsun İhsan. Ben seni kadar yorulmuyorum ki evde.
Olur mu güzelim? Sana öyle geliyor. Ben bütün gün ofiste oturuyorum. Sen asıl bu evin içinde dört dönüyorsun benim için. Sevincim ya, sen ne kadar güzelsin. Senin ağzını yerim ben bu zamana kadar nerelerdeydin sen? Dırırırım. Kimse inkar etmesin, güzel gördüm demesin. Seni görmeden umcak senin ağzını ya sevincim benim. Oo.
İhsan, nasıl bu kadar anlayışlı, şefkatli, duygusal olabiliyorsun?
Hı. Canım benim, çünkü senin gibi merhamet dolu, sevgi dolu bu güzel kadını hak etmek için. Oo.
Oh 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 oh. Hiç televizyon seyretmeye gerek yok. Şu şamdanı kaldır, yerine bir Sinan Çetin koy, al sana film gibi. Sıkıldın, kaldır öbür kızı koy, al sana hepsi gerçek.
İhsan, seni çok seviyorum.
Hı. Ben de seni sevincim. Hmm.
İhsan,
Söyle bir tanem.
biliyorsun tanışma yıl dönümümüz yaklaşıyor.
Tabii biliyorum bir tanem. Ee?
Ya bugün dernekte ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Feraye ile beni hayırsever derneklerin katılacağı bir konferansta bizim derneği temsil etmek için çağırmışlar.
E senden iyisini mi bulacaklar bir tanem?
Ama bu toplantı Antalya'da yapılıyor ve benim tanışma yıl dönümümüzün haftasında orada olmam gerekiyor.
Tanışma yıl dönümümüzün haftası mı?
Biliyorum bu senin için çok önemli bir gün ama...
Yani sen on beş Temmuz'da burada olmayacak mısın?
Korkarım hayır ama...
İşte bu harika.
İhsan, senin için bir sakıncası yok mu?
Hı. Tabii, tabii yok bir tanem. Ne, ne sakıncası olabilir? Derneğini gururla temsil etmekten daha önemli ne olabilir? Ben dayanamayacağım. Bu kadın burnundan gidip bir tane yiyeceğim şimdi.
İhsan, gitmemi istediğinden emin misin?
Ha canım. Tabii hayatım. Sen git eğlenmene bak, gezmene bak. Beni hiç kafana takma. Ben senin ağzını yerim. Ben bu zamana kadar.
Gözlerimle gördüm, kulaklarımla duydum ama hala inanamıyorum.
Ee, ben sana dememiş miydim Menekşe? Sen İhsan'ı daha hala hiç tanımamışsın. Aslında o çok anlayışlı, duygusal, sevecen.
Kimi kandırıyorum ben? Gene ne haltlar çeviriyor bu adam?
Vallahi geldiğinden beri bir tuhaf davranıyor. Kesin kafasında başka bir şey var.
Ya da başka biri. Vay sinsi üçkağıtçı.
Ay yapmayın Sevinç Hanım. Biliyorsunuz İhsan Bey'in gözü sizden başkasını görmez.
Bu onun sinsi ve üçkağıtçı olduğu gerçeğini değiştirmez. Eğer bir halt karıştırıyorsa benden başkasını görmemeyi bırak, önünü bile göremeyecek. Çünkü şu kanepede yarı baygın yatıyor olacak.
Hazır o kanepede yatıyorken oturma takımını da değiştirelim mi Sevinç Hanım?